Meclis üyesi de. Allah Allah. Allah razı olsun. Sağ olun.
الناس إن الله سميع بصير. خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا.
أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilleri, Sayın Belediye Başkanı, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli mensupları, basınımızın güzide temsilcileri ve saygıdeğer üyelerimiz. Sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şubat ayında yaşanan büyük deprem felaketi nedeniyle buruk bir Ramazan geçiriyoruz. Binlerce insanımız vefat etti, binlerce insanımız yaralandı, evleri, işlerini kaybettiler. Bizler Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası olarak deprem felaketi için adım atan ilk kurumlardan biri olduk. İlk günden itibaren siz değerli üyelerimizin de desteğiyle beş milyon liradan fazla nakdi ve aynı yardımla gıda yardımında bulunduk. Bununla beraber deprem felaketi yaşayan illerimiz için kalıcı konut projesi başlatıldı. Bu proje için Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından bir milyar lira bütçe ayrılarak bizler de Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası olarak yönetimi ve meclisi olarak da kalıcı konut kampanyası için adım atmış bulunmaktayız. Ayrıca Ramazan ayı içerisinde de deprem bölgesinde yaşayan iki bin aile ile müftülüğümüz aracılığıyla iftar düzenledik.
Bir diğer iftar programımız Yaşlılar Haftası münasebetiyle huzur evinde gerçekleştirdik. Yaşlılarımızla birlikte bir olup sohbet ettik. Benim mutluluğunu yaşadık. Bugün de siz çok kıymetli üyelerimizle böyle manevi bir iklimde iftar sofrasında oturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sofra paylaşma, kardeşlik ve manevi duyguların güçlendiği bir sofradır. Dileriz bir sonraki sene de bu sofrada bir araya gelir, birlik ve beraberliğimizi daha da perçinleyerek pek çok projeye imza atarız. Bu duygu ve düşüncelerle huzur, barış ve sevgi dolu yeni Ramazanlara kavuşmak dileğiyle tüm konuklarımıza katılımından dolayı teşekkür eder. Yaklaşan Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, saygılar sunarım.
Değerli konuklar, biraz sonra Sayın Valimizin konuşmalarıyla devam edeceğiz. Geçmeden önce çok kıymetli misafirlerimiz aramızdalar. Onları da ben ismen arz etmek istiyorum sizlere. Öncelikle Erzincan Valimiz Sayın Mehmet Makas aramızdalar efendim. AK Parti Erzincan Milletvekilimiz ve aynı zamanda yeni dönem Erzincan Milletvekili adayımız Sayın Süleyman Karaman aramızdalar. AK Parti Erzincan Milletvekilimiz Sayın Burhan Çakır aramızdalar. Erzincan Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun aramızdalar. AK Parti Erzincan Milletvekili adayımız Sayın Mehmet Cavit Şireci aramızdalar. Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Milletvekili adayımız Sayın Mustafa Sarıgül aramızdalar. Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Milletvekili adayımız Sayın Ufuk Aktaş aramızdalar. Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan Milletvekili adayımız Sayın Cemil Yavuz Aksu aramızdalar. Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan Milletvekili adayımız Sayın Aziz Gün aramızdalar. Efendim, il protokolümüzün kıymetli misafirleri, il müdürlerimiz, Cumhuriyet Başsavcımız, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanımız, siyasi partilerimizin il başkanları, hepsi bugün bizleri onurlandırdılar. Kendilerine sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz diyoruz efendim.
Konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Valimiz Sayın Mehmet Makas'ın
Adaylarımız, belediye başkanımız, ticaret odamızın çok kıymetli başkanı Tanoğlu ve yönetimi, yine diğer oda başkanlarımız, siyasi partilerimizin il başkanları, başsavcımız, ağır ceza reisimiz, ilimizin çok kıymetli protokolü ve Can Erzincan'ın adeta deprem bölgesinde yüzü olmuş, siması olmuş, oradaki garibe, gurabaya, fakire sahip çıkmış, insanımıza sahip çıkmış çok kıymetli Erzincan'ımızın esnafları, tüccarları, güzel insanlar. Hepinizi saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. İftar yapıldı, herkeste bir rehavet var, ben de uzatmayacağım sözlerimi. İki teşekkür ve iki de istirhamda bulunarak sözlerimi sonlandıracağım. Teşekkürün biri Ticaret Odası Başkanımıza Ahmet Tanoğlu'na, ben biliyorum sadece oda olarak değil kendi şahsi davetidir bu. Kendi kesesinden verdiği bir davettir. Bu birlik ve beraberliğe vermiş olduğu katkıdan dolayı ve her sene düzenlediğinden dolayı şahsına ve ona destek veren tüm oda yönetimine teşekkür ediyorum. Bir diğer teşekkür tüm Can Erzincan'a. Öncelikle bu birlik ve beraberliği sergilediğiniz için kardeşliğin şehri, birlik beraberliğin şehri ve mazlumun masumun yanında yer alan şehir olarak isim ve nam yaptığınızdan dolayı hepinize bir teşekkür. Malumlarınız elli beş gün boyunca bakanlığımızın görevlendirmesi kapsamında bendenizle, ekibimizle beraber Can Erzincan'daki arkadaşlarımızla, kaymakamlarımızla, il müdürlerimizle beraber ve S T K'larımızla beraber Hatay'da görev aldık. Erzincan ölçeğinde bir vilayet sizlerin sayesinde sadece Hatay değil Malatya'ya, Adıyaman'a, Maraş'a ve diğer deprem bölgelerine, bu basit bir olay değil arkadaşlar. Lütfen alkış istiyorum, kendinize alkış istiyorum. beş yüz tır malzeme gönderdiniz. Allah her birinizden ebeden razı olsun. Bir, depremleri yaşamış, acıları görmüş şehrin ne yapabileceğini o bölgede gösterdiniz ve sizlerin sayesinde bizler de oralarda gururlandık.
Diliyorum ki Rabbimden tez zamanda hem Hatay'ımız başta olmak üzere görev yaptığım yer ve en büyük hasar almış şehir olarak Hatay'ımız başta olmak üzere o on üç vilayetimiz bir an önce ayağa kalkar, eskisinden daha güzel olur ve yaraları hep birlikte sararız. Şurada olduğu gibi tek yürek olduğumuzu ispatlarız. Diğer istirhamlarımız ne? Bir diğer istirham dedik ya, birlik ve beraberliğin şehri. Şu an hem mevcut milletvekillerimiz salonumuzda ve adaylarımız aramızda, tüm siyasi partiler de o yuvarlak masanın etrafında. Bizler gelip geçiciyiz, tayine tabiiz ama biz kendimizi Erzincanlı olarak hissediyoruz. Ömür boyu da Erzincanlı olarak kalacağız. O birlik ve beraberliğe ben bütün adayların halel getirmeden kardeşçe bir yarış yapacağına inanıyorum ve başarı diliyorum her birine. Rabbim hayırlısını beri getirsin. O istirham, seçimler biter, her şey biter, yarın yüz yüze bakacağız. Birbirimize kız alıp kız vereceğiz. Bir bir tabutumuzun altına gireceğiz. Keşke demeyeceğimiz, şunu da yapmasaydık diyeceğimiz bir kampanya yürümesin. Bir de beraberiz. Çünkü biz ancak birbirimizi sevdiğimiz müddetçe cenneti de hak edeceğiz, bu dünyayı da hak edeceğiz. Birbirimizi sevmekle mükellefiz. Ben bütün aday, milletvekili adaylarımıza canı gönülden başarı diliyorum. Rabbim haklarında hayırlı ve mübarek etsin. Bir diğer istirham, son istirham ve ez cümle diyorum. Yardımlara lütfen devam edin deprem bölgesine. Deprem bölgesine yardıma devam edeceğiz. Çünkü hakikaten bir şehrin yerle bir olduğunu giden vekillerimiz orada, Süleyman Karaman vekilimiz ve Burhan Çakır vekilimiz bizle beraber çalıştılar ilk otuz gün. Gördüler. Hatay'ın büyük zararı alan yer. Ama insanımız hakikaten, hakikaten hem madden hem de manen yıpranmış durumda, bitmiş durumda. Belki ölenlerimizi geri getiremeyeceğiz. Rabbim gani gani rahmet etsin. İnanıyoruz ki her biri şehittir, deprem şehididir. Ama yaraları birlikte sarar ve tekrar hayata onları adapte ederiz. Dolayısıyla bu yardımların devamını, Erzincan'ın Erzincan kimliğini, can sıfatını devam ettirmesini istiyoruz. Ben tekrar deprem bölgesi başta olmak üzere bu sergilemiş olduğunuz birlik ve beraberlikten dolayı bize, tüm misafirlerinize ve deprem bölgesine de can olduğunuzdan dolayı hepinizi selamlıyorum. Tekrar e, iftar davetinden dolayı oda başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı tüm esnaf arkadaşlarımıza yine Tanoğlu adına teşekkür ediyorum. Oda başkanlarımız var burada. Ziraat Odası, Koyun Keçi Birliği, görebildiğim esnaf odalarımız. Hepsinize, hepsini de atladıysam özür dileyerek saygıyla tekraren selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan ve son on güne, mübarek günlerine girdik. Kadir Gecesi'ni aradığımız Ramazan ayının birlik ve beraberliğimize Vesile olmasını tekraren dileyerek şimdiden Kadir Gecenizi ve bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. İyi ki varsın. Erzincan.